Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Fay Kırılmadan programına bizler ve sizler değerli hocalarımız, deprem tahmincilerimiz hoş geldiler. Biliyorsunuz yeryüzü hareketleri son günlerde ülkemizde oldukça hareketli günler yaşıyor ülkemiz, daha doğru söylemek gerekirse. Bununla ilgili çok değerli bilim uzmanlarımız bizimle birlikte, kimler bizimle birlikte? İstanbul Üniversitesi Jeofizik Bölümü öğretim görevlisi ve deprem uzmanı doçent doktor Oğuz Gündoğdu. Hocam hoş geldiniz. Deprem tahmin uzmanı Oksal Erev. Sormak istiyorum Oksal Bey, yapmış olduğunuz tahminlerde ciddi anlamda tahminleriniz ülkede ses getirdi. Sisteminizden biraz bahseder misiniz bize öncelikle?
Kullanmış olduğumuz sistem İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kayaç gerginlik projesine aittir.
Evet.
Yani depremler oluşmadan önce çok kısa bir süre öncesinde kayaçlardaki gerginliği ölçüp kuarts mineralin sıkışmasıyla meydana gelen dalgaları ölçüp bunları grafikler haline getirip bunları yorumluyoruz.
Hı hı. Evet.
Oldukça başarılı bir proje.
Ki Ege depremleri ve Elazığ depremi.
Ege depremleri olsun, Elazığ olsun, çeşit çok fazla depremin tahmini var.
Hı hı.
Buradaki en büyük sıkıntımız istasyonların işletilememesi.
Evet.
Çünkü kurulan istasyonları sadece kurmak yeterli değil.
Hı hı.
Çok ciddi şekilde, çok özverili şekilde bunların işletilmesi lazım. Burada bir problem yaşıyoruz. Eğer bu istasyonlar Türkiye'nin çeşitli yerlerine yüksek şekilde yayılırsa çok çok daha başarılı olacaktır.
Hı hı.
Ümidimiz bu tabii ki.
Diyoruz. Peki. Ve sevgili
Şimdi en son 5.3'ün değerlendirmesi zaten Kütahya için bahsediyorsunuz değil mi?
Yapıldı mı? Yeni olan
Evet,
Yeni olan, bugünkü
bugün.
evet, evet.
olan depremle ilgili.
Bugün olan.
Şimdi çok ilginç. Bu projede şöyle bir durum var. Dikkat ederseniz Kütahya'da ilk olan depremle ilgili zaten bu değerlendirme vardı. Bunu yazmıştım ben sitede, bekliyorum diye.
Hı.
Yani sizi şaşırtan durumlar mı söz konusu?
Ya anormallik gördüğü zaman yorum yapılıyor.
Yani normal dışı dediğimiz, anomali dediğimiz şeyleri ben siteye ekliyorum.
Evet.
İlk depremde bunu eklemiştim. Bu depremin olacağını 4.8'de zaten
Evet.
Ege diye, evet.
başlamıştı. Tabii başlamıştı.
Evet.
Bunları yazdık. Fakat aynı yerde olan depremlerin üstünde ikinci, bunlar artçıları diyelim veya daha büyük depremler diyelim.
Hı hı.
Bunu algılamada problem yaşıyor cihazlar. Her zaman bunu tutmayabilir. Fakat orada bir deprem olacaksa, olduysa mutlaka ilk adımını yakalıyor.
Hı hı.
Bu çok önemli. Şimdi Kadir Bey'in bahsettiği konuya gelmek istiyorum. Tabii ben 12 yıldan beri bu grafiklerin içindeyim.
Evet.
Evet.
Burada yıllık grafikler çıkarmışsınız.
Evet. Sizin grafikler.
Hangi istasyonlar görebilir miyim?
Bu Sakarya, evet.
Sakarya istasyonu.
Aşağı yukarı diğer istasyonda hava da bu şekilde.
Aşağı yukarı çoğunda aynıdır. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir konu var.
Benzer.
Mutlaka yaz ve kış arasında grafiklerde değişimler olabilir.
Hı hı.
Çünkü biz her ne kadar kuartsı ölçsek de harici etki dediğimiz atmosfer şartları veya işte genel olarak meteorolojik değişimler, ani değişimler Bir takım sapmalara neden oluyor.
Evet. Hı hı.
O grafiklerin içinde benim görür görmez hemen anladım. Harici ciddi etkiler de var. Onları da elemeniz lazım. Yani örnek olarak size göstereceğim. Eğer gösterebilirseniz kameralara. Şurada gördükleriniz çok farklı şeyler.
Yani
Bunlar elektrikler, bunları çok çok iyi gözlemlemek lazım.
biraz daha dikkatli yorumlamak <laughs> gerekiyor.
Çünkü her istasyonun imzası, karakteri aynı değil.
Evet. Hı hı.
Bizim Bursa'da kullanmış olduğumuz istasyonun deprem verisi ile örnek olarak söyleyeyim, Sakarya'da kullanmış olduğumuz istasyonun verileri çok farklıdır.
Evet. Farklıdır.
Ve deprem öncesinde vermiş olduğu sinyaller de çok farklıdır. Birisi iç bükey yaparken biri dış bükey yapar.
Evet.
Birisi 90 derece inerken birisi yüksek frekans taramaya başlar. Bu yüzden istasyonları çok iyi tanımak ve çok uzun süre onları gözlemlemek gerekli.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa yanıltır.
Evet, Kadir Bey'e bakıyorum.
Evet.
Evet.
Ardırdı.
Bir dakika.
Kırılmadan önce projenin ölçtüğü şey tamamıyla kuartsın sıkışmasından meydana gelen dalgaları ölçer.
Hı, kırılmadan önce.
Proplarımız elektromanyetik değişimleri, elektrik değişimlerini ölçer.
Elektromanyetik.
Evet.
Bütün olay budur. Bunu ne yapar? Eleyerek, yani harici etkiler, bunun içinde atmosferik şartlar da vardır. Bütün bunları eleyerek mümkün olduğu kadar saf bir duruma getirip özel bir yazılımla sadece deprem öncesi verileri almaya çalışır.
Evet. Evet.
Hı hı.
Şimdi demek ki bu yeryüzüne deprem öncesi bir şeyler.
Belirtelim.
Şimdi
Şimdi proje birbirine değen noktalar var.
Evet.
Fakat şurada ifadeleri çok net
katılmayabilirler ama evet.
Ve yerinde evet kullanmak
belirlemek lazım. Çok yerinde belirlemek lazım.
Evet.
gerekiyor.
Şimdi mineral deyince iş değişiyor ama biz isterseniz buna bir frekans veya bir dalga boyu diyelim, değil mi hocam?
Daha iyi.
Tamam. Bu dalga boyları nitekim yeryüzüne çıkıyor.
Bunu
Evet.
Bu dalga boyları çıkarken yeryüzündeki değişimleri
yani bilmediğim bir konusuna yorum yapmak istemem. Yani ben baktığım vakit benim için çok güzel bir manzara fotoğrafı.
Manzara görüntüsü gibi.
Ama biz bu manzara fotoğraflarını çeşitli ülkelerde, çeşitli yerlerde görüyoruz.
Şimdi bundan sonra deprem oldu mu? Şu fotoğraftan sonra.
evet.
Hangisi?
İşte Kütahya'da olan deprem işareti var.
Bu yeni mi? Ben
Hayır, ama
Evet.
Yok, bu zaten bir önceki program.
bu fotoğrafın çekildiği yer neresi? Bir yerden bir bağlantı çıkar. Yine de bence dinlemek gerekli, yararlı olabilir.
Hı hı. Olabilir. Peki, biz de dinliyoruz zaten.
Şimdi pardon.
Çalışmaların neticesi iyi değil.
Evet. Zor bir soru. <laughs>
Hiç iyi değil. Şimdi öbür şapkamı takıyorum. Bir arama kurtarmacıyım.
Evet.
Aynı zamanda arama kurtarma eğitmeniyim. Yapılara bakıyoruz. Çok kötü. Özellikle Erciş'teki depremde yani hayretler içine düştük.
Evet.
Çok zor çalışmalardı çünkü Çok sıkıntılı yapılar bizi çok zorladı. Diğer tarafına gelince çadır dağıtımları ve benzeri konularda ben çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Çünkü o tarafında çok olmadık.
Hı hı.
O insani yardım tarafında, yardımların dağıtılma tarafında çok bulunmadığımız için daha çok biz enkazın altında, tabii ki direkt enkazın altında olduğumuz için sadece duyumlarımız vardı.
Siz enkazla birebir çalıştığınız için.
Ne kadar doğru, ne kadar değil.
Hı hı.
O konuda açıkçası benim çok fazla bir gözlemim olmadı ama
Evet.
İnşallah daha da ilerleyecek. Biraz hazırlıksız yakalanıyoruz. Bu sebepten dolayı da ben her zaman söylüyorum.
Ama 11-12 yıldan da bahsediyoruz değil mi? Yani büyük depremden sonra.
Şimdi bakın 11-12 yıldan bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi en önemlisi o zaman biraz yönünü değiştirelim işin.
Hı hı.
3400'e yakın arama kurtarma görevlisiydik Erciş depreminde.
Ordu gibi.
Evet.
Ordu gibi. Bir enkazın üstünde 60-65 kişi görüyordunuz. Şimdi bu 60-65 kişinin bir ağırlığını da hesaplayın, bırakın.
Evet.
Yaratacağı tehlikeyi de düşünün. İkincisi, çalışmayanlar da vardı bu işin içinde, seyredenler de vardı. İşin içinde bu da doğru, çok açık ve net.
Hı hı.
Ben her zaman söylüyorum, çok ciddi şekilde arama kurtarma ekiplerinin akredite edilmesi gerekiyor Türkiye'de. Bir bölgeye giderken her arama kurtarma ekibini her derneğe alıp götürmeyeceksiniz.
Hı hı.
Çünkü çantasını kapan, uçağa binebilen veya arabasını kullanabilen hemen deprem bölgesine. Hayır. Yararlı olacağını düşünürken aslında çok zarar veriyor.
Bunda bile bir koordineli çalışma söz konusu olması gerek.
Kesinlikle. Bu sebepten dolayı her zaman söylediğim gibi bunu çok hızlı bir şekilde AFAD'ın ele alıp artık gerçekten işte şu dernekler akredite olmuştur ve bunlar girebilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunları ayıralım. Diğer dernekler insani yardım olabilir, merkez koordinasyonda görevli olabilir.
Hı hı.
Bunu çok iyi ayırmak gerekiyor. Baktığımız zaman görüntü hoş değil. Hala aynı yerde sayıyoruz. Yani 17 Ağustos'a da bakın aynı görüntü vardı. En son yaşadığımız Van depreminde 2 tane Van depremi yaşadı.
Evet. Hı hı.
Onlarda da aynı görüntü var.
Ama burada arada çok mükemmel örnekler de var. Düzce depreminin müdahalesi örnek bir müdahaledir yani.
Evet. Hı hı.
Japonlara da örnek, Amerikalılara da örnek, örnek bir müdahaledir. Şimdi bunu bu kadar geliştiren kısa sürede bir ülke ne oldu da Van'da ayak tökezledi?
Evet. Evet.
Bunun açık yüreklilikle cevabını aramak lazım. Yani ben bilmiyorum nedenin ne olduğunu. Tahminlerim var sadece.
Var mı sizin tahminleriniz?
Tahminlerim organizasyonda hatalar olduğu için bunlar geldi.
Hı hı.
Yoksa temel amaca ilk iki günde ulaşıldı yani. Hemen hemen şey bitmişti.
Yani
Kurtarma olayları bitmişti yani.
Evet.
Birkaç şeye gidiyor. Bir de tabii hayatlarını kaybettiler.
Evet.
O tabii çok önemli bir şeydi. Yani ders alınacak bir şey.
Hı hı.
Siz eğer o binayı iyice muayene etmiyorsanız, edemiyorsanız veyahut da ve orada da insanlar ikinci büyük bir şokta Edremit'te meydana gelen depremde hayatlarını kaybediyorsa bunun bir sorumluluğu olması lazım.
Hı hı. Evet.
Yani bu işlerde sorumlulukları bir köşeye bırakıp yani bir çeşit neyin olup bittiğini veya hata varsa onun değerlendirmesini yapmıyorsanız o zaman tabii ki gelişmeyi sağlayamazsınız.
Evet.
Ama burada kendimize de bir o çuvaldızı batırın hocam.
Peki.
Lütfen birlikte yorumlayalım.
Şöyle diyeyim. Biz o Simav'ı ben çuvaldızı hiçbir şey batırma niyetinde değilim kendim.
Neden?
Haberin olsun kendine amına.
Şimdi şöyle bir şey var. Bakın bölgede büyük bir deprem yaşanmış. 7'nin üstünde bir deprem yaşanmış.
Bu arada sohbete öyle hızlı girdik.
Adam bahsettiniz, Allah rahmet eylesin.
Evet.
Buraya haber için giden habercilerin peki hangi akla hizmetle bu otelde kalabiliyorlar? Şimdi burada çok büyük bir hata var. Siz deprem bölgesine gidiyorsunuz.
Ne bilsin onlar o binanın çürük olduğu hakkında teknik bilgilerim var.
Ne bilsin diye bir şey yok. Şimdi bir mantık
Yani orada bir becerilerim var.
çürük olsun olmasın, yani bu bölgede yaşanılan bir depremin üstüne zaten o otellerde kalınması yanlış.
Ona söyleyeceksiniz yani devletin
Bu tamamıyla burada hükümetin çeşitli yerleri hazırlayabilirler. İl özel idarede kalabilir. Ne bileyim konteynerlarda kalabilirler. Yani bu hangi akıl 7.2'nin üstüne çok yakın bir bölge yine neticede baktığınızda o otele gidip kalmasını ben bunu anlayamıyorum.
işte oraya gitmiş elemanlar oraya rapor vermişler.
Çünkü bu deprem gelecek ki biliyorsunuz bunun istediği kadar rapor versin.
Olmaz işte.
7.2 değil mi hocam? Hani bunun artçısı en fazla 6.2 gelir hesabına bakınca yine yıkıcı bir deprem. Yani şunu söylüyorum.
Yani bir sıkıntı var, bir sorun var.
Sıkıntı var ama bu bizde de sıkıntı.
Yani evet.
Yani ben muhabir olsaydım beni Allah'ın hiçbir kulu o otele sokamazdı. Sağlam raporu da olsa mümkün. Çadırımı alırım, çadırda kalırım, haberimi yaparım, zorlanırım ama o otelin içine girmem. Girdiler, ne oldu? Yani rahmetli Cem'in cesedini ben aldım çıkardım. Bayram Otel'de. O duruma
Acaba şöyle mi
Şimdi ama yani
düşürdü.
düşünüldü?
anlamakta zorluk çekiyorum. Burada görevi, hasar durumunun görevde belirlenmesi şeyin, AFAD'ın işi. Ben onu söylemeye çalışıyorum.
Belli bir yere kadar tabii ki.
Hayır, bellisi falan değil, işi o.
Yani AFAD'ın işi ama
Önceki ilk hasar tespiti, arkadan kesin hasar tespiti var. İlk hasar tespitinde yanan var mı? Yani arkadaki güçler yetişmesi için. Yanıyor burası, yaz. Çökmüş yaz. Kısmi çökmüş yaz. Bu böyle olması lazım. Arkadan gelen kesin hasar tespitlerinde bayağı inşaat mühendislerinin görev alması gereken bir aşama. Yani diyeceksin ki bak şurada bir çok önemli bir nüans var.
Hocam çok özür dileyerek.
Hayatı konusunda bir bilgi verebilir mi hocalarımız acaba?
Evet.
Mehmet Bey'e teşekkür edelim.
Bana mı top gene?
Buyurun hocam. <laughs>
Peki.
Lütfen birlikte yorumlayalım.
Şöyle diyeyim. Biz o Simav'ı
İstiyorum.
Bana çok ters köşe gelmedi. Neden ters köşe gelmedi? Geçen sene aynı bölgede olan 6 büyüklüğünde bir deprem vardı değil mi hocam?
5.9.
5.9 yani
Evet. Olabilir diye vardı.
mümkün.
Hı hı.
Yani bana ters köşe gelecek yer şu anda kesinlikle
Hayır, o şu anlamda söyledim. Büyük bir deprem olabilir anlamında söyledim.
ha tabii mutlaka.
Evet.
Şu andan itibaren ters köşe yapabilecek Osmaniye, Adana civarı bir yer olabilir. Hiç aklımızda değil ama çok önemli yerler Hatay bölgesi, Osmaniye civarı.
Tamam, şimdi burada insanlar sağlandığı için öne geçiyor yani.
Tabii
Var mı bir sıkıntı yoksa biz...
hayır, sıkıntı olarak zaten şu anda Teknik Üniversitenin çalışan cihazlarınla baktığımız zaman gözlemlediğimiz sadece Kaf'ı, yani Sakarya'dan Erzurum'a kadar olan bir bölümü gözlemleyebiliyoruz.
Hı hı.
Marmara'yı kısmen gözlemliyoruz.
Hı hı.
Güney Marmara gibi. Ege, DAF üzeri Akdeniz tarafı tamamıyla yok. Göremiyoruz. Çünkü
Göremiyorsun.
Neden peki?
neden göremiyoruz? Bir tanesi Çanakkale İstasyonu kapatılmış olmasından dolayı göremiyoruz. Ege sahili olduğu gibi algılayan bir istasyondu. Ayrıca DAF'ı çok ilginçtir ki Çanakkale'deki istasyon kapatılıyor. İşte biz istasyon sorumluları diyoruz oradaki çalışanlara ama o sorumlular aslında sorumsuz sorumlular. Çünkü bir istasyonu daha açık tutmaktan aciz kişiler. Ya hattan düşer, ya elektriği kesilir tekrar çalıştıramazlar veya bu istasyonlar çok hassas istasyonlardır. Bunların yanına yaklaşamazsınız bile.
Ve bütün bir algı tekrar yıkılabiliyor değil mi?
Kesinlikle bu istasyonu gider temizlerler, istasyonun devreleri yanar. Halbuki ne kadar önemli cihazlar.
Evet.
Örneğin bu şekilde bir Çanakkale istasyonumuz gitti. Zamanında hatırlarsınız hocam.
Daha bunun hassasiyetine varamamışız biz ne yazık ki.
Mümkün değil.
O halde kısa bir reklam aramız var.
Mümkün değil. Tabii ki.
Daha sonra birlikteyiz sevgili izleyicilerimiz.